tarihini iyi bileceksin. Şu andaki bu gençlerin okuduğu tarih kitaplarından ben tarihimi öğrenmedim. Öğretemezler de. Birilerinin yazdığı tarihi okumuyorum ben. Ben benim ecdadımın yazdığı tarihi okuyorum. Çünkü ben kim olduğumu biliyorum. Bir atam Çanakkale'de şehittir. Biri Kutura Mahallede, biri nerede Allah Ekber Dağları'nda donarak şehit olmuştu. E ben dün vatan sağ olsun demişim de bugün mü demeyeceğim ya? Arkadaşım bana sen niye ekonomi soruyorsun? Sorsana bana bu Ege'de neler oluyor? Sorsana bana bu Karadeniz'de neler oluyor? Sen bu mikrofonu bana uzatamaz. Şimdi boğaz derdine düşmez mi hanımı yahu? Boğazımın derdine düşecek kadar gafil yahu. zaten bir Türk evladına böyle şeyler sorulması da iğrenç ya. Bu benim, bu bana hakarettir yani. O yüzden ekonomi sormayın kardeşim. Biraz da boğazını kıs. Her şeyin lüksünü yaşamak zorunda değilsin. Biz zaten açlıktan değil tokluktan vereceğiz zaten tokluk gebertecek bizde. Açlık değil. Yani ben ölecek miyim? Ha biraz pahalanmış. Her ta dünya öyle. Şimdi ben vatanımdan vaz mı geçeyim? Ben milletimden vaz mı geçeyim? Ben neden vazgeçeyim? Ben Ege'mden mi vazgeçeyim? Ben Karadeniz'den mi vazgeçeyim? Ben ben zaten bize zaten ki. 780 kilometreye beni sıkıştırmışsın. E şimdi de beni açlıkta mı tehdit ediyorsun? Güneşi buz tutmuş birisini sen zemheri ayazıyla korkutamazsın ki. Benim sen zaten topraklarıma el koymuşsun. E ben oraya da sancağımı dikeceğim, buraya da ben kim olduğumu biliyorum çünkü. Benim davam büyük. Benim davam çok büyük. Yani sizin hayal edemeyeceğiniz kadar büyük. Kaçkarı bu tarafı Karadeniz'dir, bu tarafı Rusya'dır. Rusya biz nereye kadar geldi kuşattı? Erzurum tabiyalarına gelmedim. Trabzon'a kadar gelmedim. Ya sen nasıl tarihini bilmez ya? Düşman her tarafta. Şimdi benim Ege'de Yunanistan karşıma dikilmiş. Benim askerimi tehdit ediyor. Ulan zaten o adalar benim. Almam lazım. Atina'ya da sancağımı dikeceğim. Balkanlara da sancağımı dikeceğim. Benim davam benim. Ben Kafkaslardan nasıl vazgeçerim? Ben Kırım'dan nasıl vazgeçerim? Ben Musul'dan, Kerkük'ten...